Hiç pişman değilim.
Tamam değil.
Evladını evrile
Küçük onları hatırlıyorsun da.
Ha ha ha.
Bettim da şimdi sorayım ki seyirciler.
Şimdi oturmaktan bezeyle da.
Ama şimdi içine de otur.
Senin bu yatağına çamurlar et. Ha.
<coughs> Kurban olduğum anama ne diyorsun ana?
Ana buraya oturuyor. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol anam, sağ ol, sağ ol. Abri ettiler bana doğum günü da. Telefonu az geri tut ana.
He he. Doğum günün kutlu olsun. Gözlerimden öperim.
Ben de senin ana ellerinden gözlerinden öperim. Ha böyle telefonu biraz geri tut. Yüzün tam gözükmüyor ana. Olmadı. Ha, ha öyle.
Ha.
Ha biraz daha aşağı indir onu. Biraz daha aşağı indir telefonu. Ha öyle tamam. Ana ben şimdi ettik doğum günü ama bugün mü doğmuşuk? Onu tam olarak bilmiyoruz ha biz.
Ha.
Ben ne zaman doğmuşum?
Ulan ben ne? Ben ne bilirim? Ben böyle doğum günü doğum günü anlamıyorum. Seni doğurdum ama hiç pişman değilim.
Tamam değilsin de beni ne zaman doğurduğun ayı hatırlamıyor musun?
Yok yok, ben bir şey hatırlamıyorum.
Eee cide anam be.
Ben böyle ben böyle yediğimi zor biliyorum. Hiçbir şey hatırlamayım oğlum.
Ha, Mehmet'i hatırlıyor musun Mehmet ne zaman doğduğunu?
Yok yok, onu da hatırlamayayım. Hiçbir şey hatırlamayayım.
Şimdi altı tane altı tane sebi ettin. Hiç bir hiç altı tane sebi ettin.
Ha?
Hiçbirinin ne zaman doğduğunu mesela çay zamanı mıydı, kış mıydı öyle, öyle hatırlayamıyor musun?
Ha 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 ha. Öyle şaballarda ben şey Recep'i öyle çimen keseydim, öyle doğurdum.
Ha çimen keserken.
Seni doğurdum henikten da seni daha yeni gelini dumocu doğurdum.
Ha ben ilk evladını evrile küçük onları hatırlıyorsun da.
Ha ha ha.
Be, be, ben ki do ben ki doğdum çok sevindiniz mi rahmetli babamla beraber?
Tamam lan sen. Uuu, çok mermi attılar, çok mermi attılar. Rize'mizden çok hay mermi attı seni ki doğurdu.
Ha çok mermi attılar he.
He, babam bir taraf.
o bir taraftan çok mermi attılar.
O zaman erkek çocuk meşhur idi da, hep erkek çocuk olacak. Ana bir de şeyi soracağım sana.
He.
Bir de şeyi soracağım sana. Babam mesela o altı çocuğu ederken Almanya'ydı ya babam.
He.
O geldiği zaman bu çocukları ayarlardı da hani çay zamanı olmasınlar, kışın olmasınlar diye. Öyle ayar çeker miydiler ana?
He he, derdi Almanya'ya ciddi geleceğim edeceğim bir tane daha.
Ha ana ben ona, ben ona, ben ona video ettim video. Biraz daha yakından alın. Ben ona video ettim de şimdi sorayım ki seyirciler ulan öyle olur mu dedim, benim babam öyle ederdi. Çocuk şimdiki ana şimdiki gençlere ne dersin? Kara kışın ortasını ile sebi. Ne dersin onlara?
Kara kışın, kara kışın ortasına giderler bir yere bir yere, buzla bile soğuktan zaten.
Ha şimdi yani ayarlasınlar kendilerini da gene böyle yaza.
He he he, yaza rast götürsünler.
Ha yaza rast yatırın bak gençler. Bak bak seksen beş yaşında anam konuş. Ana yüzün kayboldu, yüzünü göster da. Çekiyorsun sobayı.
Ne bileyim.
Dur dur ha ha tamam ha öyle iyi ha tamam. Ha şimdi ben de onu diyorum.
Ha.
Şimdiki gençler de ayarlayacak da şimdi var iki metre kar aha bir sebi. Kim bakacak ona o soğuğa öyle değil mi ana?
Şimdikilerin işi yok yok. Ben dedim dünyanın işini. Oturmaktan bezeyle da.
Ama şimdikiler de oturmaktan bezeyi da.
Ee,
Ey cidi anam be ne çalışmaklar etmişsin be.
acaba bir şey etmiş miyim?
Ha bu, ha bu, ha bu eve ne yaprak taşımaklar etmişsin, ne yaprak, ne inekler bakmışsın, sütü bile kızların için göz olmasın diye. Ana bir de bize göz ilacı ederdin ya bu çözden, çözden. <coughs> Sobanın çözünden de ben de tavukları ediyorum ondan.
He.
O ondan ne derdin sen ana?
He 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 he.
O gö gözleri sayardın, gözlerin rengini de bir şey derdin da ana olarak illaki.
He he. O da beyaz göz, ala gözü, hapsi gözü, bilmem kara göz, hep sayardım sayardım, ondan sonra tokardım onu yola derdim ha, siz çayın içine.
<laughs> Ulan dedim size de anam o göz ilacı ederken çok çufur derdi da ha. Ama hemen de tutardı ha ana, hemen tutardı ha.
He he he.
Vallahi hemen tutardı senin gözün.
O zaman işte göz, göz bozuk, Bozulu di da, göz bozulu di.
Ben de tavukları öyle ettim de başladılar yumurta etme.
Senin bu yasa da çamurla nedir ha?
He he bu da çamurla eder çamurla ana. Ana torunla geldi bineğiyle omuzuma ana öpeyim seni kendine iyi bak.
Ee, he, oğlum he.
Tamam anam öptüm seni anam.
Ee, hadi Dursunali'lere çok selam söyle cennette Dursun'a.
Ola ciddi ciddi. Olar ciddi ciddi.
Ha, ola ciddi.
He anam he he öpeyim seni anam kendine iyi bak.
Hadi ben de öptüm sizi oraya onları, o şeyleri, o uşağımı da öptüm.
Tamam anam tamam.
Ha buraya bir küçük Ahmet Ali'm var.
He he hepsi buraya buraya.
Ey ey.
Tamam anam. Vay benim anam. Anamın gözleri böyledir uşakla dedim size de. Ben videosunu da etmişim de. Ha, kulaklarınızdan duydunuz işte. Vay. Selam olsun buradan bütün analarınıza, bütün analarınızın ellerinden Laz dayı olarak öperim.
Hadi çakma aldım ki.
Hepinize saygılar, sevgiler.
Çakma aldım ki.